Kablo bağlantılarınızın doğru olduğundan emin olun. Kablo bağlantılarınızın doğru olduğundan emin değilseniz, modem kurulumuna hazırlık ve bağlantılar videosunu izleyebilirsiniz. Kablo bağlantılarınızın doğru olduğundan emin misiniz? Modeminizin markasını seçin. Modeminizin modelini seçin. Explorer veya Mozilla Firefox gibi bir web tarayıcısı açın. Adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazın ve Enter tuşuna basın. Karşınıza gelen modem arayüzü kullanıcı adı alanına ekranda görüldüğü gibi küçük harflerle admin yazın. Şifre alanına küçük harflerle T T net yazın. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. Ekranın alt kısmında yer alan Giriş Yap düğmesine tıklayın. T T net şifresiyle giriş yapamıyorsanız modeminizi resetleyerek fabrika ayarlarına geri döndürün ve T T net şifresiyle giriş yapmayı tekrar deneyin. Resetleme işleminin nasıl yapılacağını bilmiyorsanız modem kurulumuna hazırlık ve bağlantılar videosunu izleyebilirsiniz. Modem arayüzüne erişmek için şifrenizin T T net olarak kalmasını istiyorsanız değiştirmeden geçiniz düğmesine tıklayın. Modem arayüzüne erişmek için isterseniz kendi belirleyeceğiniz şifreyi de kullanabilirsiniz. Yeni şifre alanına belirleyeceğiniz modem arayüzüne erişim şifrenizi yazın. Şifreyi onaylayın alanına aynı şifreyi tekrar yazarak onaylayın. Belirlediğiniz modem arayüzüne erişim şifrenizi not etmeyi unutmayın. Şifrenizi unutursanız modeminizi resetleyerek fabrika ayarlarına döndürüp T T net şifresini kullanabilirsiniz. Uygula düğmesine tıklayın. Tamam düğmesine tıklayın. Karşınıza gelen kullanıcı adı alanına admin yazın. Şifre alanına az önce belirlediğiniz şifreyi yazın. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin ve giriş yap düğmesine tıklayın. Modem arayüzüne eriştiniz. Buradan modeminizin ayarlarını yapabilirsiniz. Ağ protokolü alanının P P P O E şeklinde seçili olması gerekmektedir. V P I V C I değerinin sekiz otuz beş olması gerekmektedir. Bu adımda ilgili alanlara A D S L kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekmektedir. A D S L kullanıcı adınızı ve şifrenizi bilmiyorsanız sözleşmenize bakabilir veya T T net müşteri hizmetlerini arayarak öğrenebilirsiniz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazarken Türkçe karakter ve boşluk kullanmayın.
Kullanıcı adı alanına A D S L kullanıcı adınızı yazın. Kullanıcı adınızın sonunda at T T net uzantısının olduğundan emin olun. Bu uzantı yoksa kullanıcı adınızın sonuna eklemelisiniz. A D S L şifresi alanına A D S L şifrenizi yazın. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. Uygula düğmesine tıklayın. İnternete erişmek için modeminizin kablosuz ağına şifre vermeniz gerekmektedir. Aksi durumda tüm ayarlarınız doğru şekilde yapılmış olsa da modem internet erişiminizi engelleyecektir. Lütfen güvenliğiniz için modeminizin kablosuz ağını şifreleyin ve şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Nasıl şifre vereceğinizi öğrenmek için lütfen izlemeye devam edin. Kaydırma çubuğuyla ekranın alt kısmını görüntüleyin. Kablosuz ağ adı alanında modeminizin modeli yazmaktadır. Dilerseniz bu ismi silerek kablosuz ağınıza kendi belirleyeceğiniz ismi verebilirsiniz. Güvenlik seviyesi alanından W P A P S K'yı seçin. Dilerseniz diğer şifreleme yöntemlerinden birini de seçebilirsiniz. Kablosuz şifre alanına kablosuz ağınıza erişebilmek için kullanacağınız bir şifre yazın. Dilerseniz şifre oluştur düğmesine tıklayarak şifre oluşturabilirsiniz. Belirlediğiniz kablosuz şifresini not etmeyi unutmayın. Şifrenizi unutursanız modeminizi resetleyerek modeminizin fabrika ayarlarına dönmesini sağlayabilirsiniz. Ekranın alt kısmında yer alan Uygula düğmesine tıklayın. Modem ayarlarınızı tamamladınız.